Neredesin abi sen?
İşim var biraz. Yok yok, şimdi konuşamam. Anlatırım sonra. Hı hı, döneceğim ben sana. Ya senin bu arkadaşların seviyorum ben ya.
Sağ ol abi. Teşekkür ederim. Bak abi ben sana bir şey söyleyeceğim ya. Şimdi biz buna böyle iyice bir baksak ya, dikkatlice. Böyle iyice bir ama konsantre olup baksak şöyle. Ha, değişmez miyiz ya? Bana böyle değişiriz gibi geliyor.
Böyle baka baka ruh değişmeyecek.
Neredesin sen?
Esas sen...
Pelin?
Merhaba. Tanışıyor muyuz?
Pelin?
Pelin! Aa, ne haber Pelin? <laughs> Benim sevgilim. Vay be.
Kim bu Beyazıt?
Kimsin ya sen? Allah Allah, bu şey.
Artık seni hiç anlamıyorum Beyazıt.
Aa, dur, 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 dur. Dur, bu şey. Ben şimdi anlatayım ben sana. Gidiyorum ya hemen. Benimle evlenir misin?
Ne?
Ne?